Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız bugün. Tekrardan support oynayacağız, soraka oynayacağız tabii ki de. Seçimler yapıldı. Takımlar güzel oldu, bizim takım da güzel oldu. Maçımıza başladık arkadaşlar. Biz yukarı tarafa gidiyoruz, çiftli yukarı tarafa gidiyoruz.
Her adım yeni bir
Yani yeni bir oyun, yeni bir maç. Bronz serimizin son maçı bu. Bronzdan çıkıyoruz artık. Bronzdan kurtulacağız. Hedef elmas olmak. Elmasa kadar Soraka ile çıkacağız arkadaşlar. Bunu size göstermek için oynuyorum yani bunu. Göreceksiniz Soraka'nın gücünü. Soraka oyun taşıyan bir çar. Ya doğrusu oyunu taşıttıran bir karakter Soraka.
irade
Takım arkadaşlarınızı öldürtmüyorsunuz ve bu sayede maç kazanabiliyorsunuz.
beni kurtarmıyor. Zengin
Draven'ın bir dezavantajı arkadaşlar, bu balta attığı zaman düşeceği yere Q atarsanız o hasar yer.
her nefes değerli.
Şu şekilde killimizi aldık.
Hayat
Draven'ı kestik. Ben kesmesem olurdu ama tutuştur attım, tutuştura öldü. Böyle devam edeceğiz. Ben burada şu adamı bir fullleyeyim canını.
huzur ve sükunet için.
Base atacağım. Gerçi o da atacak herhalde. Ha, bana şey gösteriyor. Erik gösteriyor. Evet.
Olmalı.
Base atmayalım o zaman.
İyileştirmek ve korumak için. Yaşa. Her nefes değerli.
Burada base'imizi atalım. Az da Draven'ı kesiyorduk. Kaçtı. Güzel. Takım güzel arkadaşlar. Takım güzel. Takım çok güzel. Burada cana gidelim biz. Can almak iyidir. Paramız kalmadı.
Yolum aydınlık.
Geri koridorumuza dönelim. Bu Soraka'nın skill'lerinden bahsedeyim isterseniz. Gerçi şurada görüyor zaten burada skill'lerin. Q'su Yıldız Yağmuru, W'su Astral İlham, E'si Equinox, ultisi Dilek.
İyileştirmek ve
Yani burada bizim için önemli olan yetenek Astral İlham adını verdiğimiz yetenek.
hayat yolu.
Şu şekilde iki kişiye vurduk mu?
Bu kadar yeter. Yaşa.
Yardım elimi uzatıyorum.
Biraz geri kaçmamız gerekiyor.
Hayat bulur. Zarafetle. Yaşa. Ayaklarım taşa altında. Yardım elimi uzatıyorum. Yaşa.
Son an ultisi boşa gitti.
Zarafetle.
Çok güzel oldu.
Yıldızların gücüyle. Hayat bulur. Yaşa. Yıldızların gücü adına.
Burada ilk eşya olarak kızgın burdanlığa gidiyoruz.
Huzur ve sükunet için.
Kızgın burdanlık bize iyileştirme ve kalkan gücü etkilerini yüzde on arttırıyor. Bu çok faydalı bir item yani çok Soraka'nın ilk itemlerinden birisini bunu kasabilirsiniz. Soraka da çok önemli bu item. Hatta şu Master Yi'ye de can basalım.
İyileştirmek ve huzur bulacaklar.
Master Yi ne yapıyor? Şuraya bir totem atalım.
Yolun aydın. Kendinle dost. İyileştirmek ve hürmet için.
Buralarda fazla durmamamız gerekiyor. Yoksa bizi kesebilirler. Burada kötü oynadık ama olsun. Orada ultimi
Yolun aydın. Ayaklarım toz altında.
ölmemek için attım takım arkadaşlarıma ama pek de bir faydası olmadı ama eş taşır büyük bir ihtimalle. Ben bir base atayım mı atmayayım. Gerek yok.
Yardım elimi uzatıyorum. Bu çağrıya kulak veriyorum. Yaşa.
İyileştirmek ve korumak için. Hayat Yıldızlar, duyun beni.
Gördüğünüz gibi şu şekilde takım arkadaşımız ölse de yük biriktirme özelliği var. Bu yük biriktirme özelliğinden yani bize ekstradan can ve mana kazandırıyor. Burada Nasus'a gidelim.
Huzur ve sükunet için.
Bu şekilde her zaman kazanabiliriz Soraka ile rahatça.
Hayat boyu. Hayatlarını kısa harcıyorlar. Zarar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bu şekilde Soraka güçlü bir karakterdir. Yani dediğim gibi
Yardım elimi uzatıyorum.
birinci olarak hasar vurmaz ama çok fazla
Yaşa. Hayat boyu. Yaşa. İyileştirmek ve korumak. Her nefes değerli.
eş, tek başına ölüyor. Burada işimiz A D C'mizi korumak. Neyi bekliyor bilmiyorum.
Yolum aydınlık. Hayat boyu. Huzur ve sükunet için.
Burada sonra da bize güçlü bir rakip.
Yaşa. Yolum aydınlık. Yıldızlar, duyun beni.
Burada gördüğünüz gibi Master Yi güzel çar, güçlü çar.
Yaşa.
Güçlü çar yani Master Yi yani. Başka diyecek bir şey yok arkadaşlar. Master Yi.
Uzatıyorum. Hayatlarını
Master Yi kasarsa her zaman taşır.
Hayat boyu.
Burada ben gidip eşyamı bitirebiliyorum sanırım.
Yaşa.
Aynen, eşyamız bitiyor. Asılı sopa bitiyor. Ondan sonra savunmadan Warmog çıkacağız arkadaşlar. Warmog bize can ve can yenilenmesi sağlıyor ki bu Soraka'nın...
Ve sükunet için.
Aa, ne oluyor ya? Niye sürekli öldüler? Her neyse, ölebilirler, olabilir.
Bu kadar yeter. Zarafetle. Yıldızlar, duyun beni.
İşte ulti attım ama yapacak bir şey yok, öldü.
Gereken yapılmalı. Huzur ve sükunet için. Hayat boyu. Yardım etmeyi seçiyorum. Yaşa. Hayat boyu. Yaşa. Hayat boyu. Yıldızlar, duyun beni. Bu kadar yeter. Huzur ve sükunet için. Yaşa. Hayat boyu. İyileştirmek.
Orada Ahri'yi yaşattık. Ahri yaşadığında güzel olur. Ahri güçlü ama o kadar da güçlü değil arkadaşlar yani. Gene F F attılar. Geçen videomuzda olduğu gibi. Yani Soraka'yı kesem, Soraka'nın koruduğu adamlara kesmek çok zor arkadaşlar. Çok zor. Gerçekten Soraka güçlü çar. Tavsiye ediyorum, oynayın. Support geldi diye support kötü bir rol değildir arkadaşlar. Support güçlüdür. Terfi ettik. Bronzdan gümüş dört mü olduk sanırım? Aynen. Gümüş dört olduk arkadaşlar. Bu şekilde. Hedef elmas arkadaşlar. Söylediğim gibi. Elmasa kadar yükseleceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.